Şimdi bu F30'larda turboda su girişi çıkışı hortumları var. Bunlar O-ringleri zamanla patlıyor, bozuluyor. Bu girişler zamanla korozyon yapıyor. Şöyle göstereyim. Böyle güzelce bunları içlerini temizliyorsunuz. Yoksa korozyon devam ediyor şöyle güzel. Temizleyelim ki yeni takacağımız o-ringlerden su kaçağı yapmasın. Temizleyelim ki boruları takacağımız zaman hem rahat geçsin borular hem de su kaçırmayı engellesin.